Kimimiz evli eyvah. Çanakkale iki.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli daire amirleri, saygıdeğer gazilerimiz ve şehit yakınları, kıymetli konuklar. Bugün Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 19 Eylül 1921 tarihli ve 153 sayılı kanunla Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı verilmesinin 99. yıl dönümü. Orduya sadakat şerefimizdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ü, can verip toprağa düşmüş şehitlerimizi, vatan uğruna kanlarını dökmüş tüm gazilerimizi 19 Eylül Gaziler Günü'nde yine rahmet, şükran ve minnetle anıyoruz.
Kendileri için bu vatanın, aziz vatana can vermiş, kanını vermiş olan hiç kimseyi unutmadığı gibi şehitlerimizi ve gazilerimizi de unutmadı.